Bugünkü konumuz dar alan çalışmaları. Dar alanda tesviye ve bina çevresi düzenleme. Arkadaşlar, dönemeyeceğiniz kadar ya da zor geçeceğiniz kadar dar alanda tesviyelerimizi nasıl yaparız? Makine önüyle manevra yapamıyor. Gördüğünüz gibi arka bekosuyla dipleri doldurarak sağ solu tesviyeleyerek yavaş yavaş ilerliyor. Şimdi içeriye giriyoruz. Nasıl çalıştığını hem takip edip hem de beraber birlikte öğreniyoruz. İsa hoş geldin. Aleykümselam. Gördüğünüz gibi J C B önüyle manevra yapamayacak kadar. Aslında burası rahat bir yer. Bunun çok daha dar yerleri var. Sadece makine zor sığacak kadar dar alanlarda çalışmak zorunda kalacağınız ya da sürtüne sürtüne girmek zorunda kalacağınız çok yerde işiniz olacak ileride. Umarım bugün bir şeyler öğreniriz. Aleykümselam beyler, hoş geldiniz. Ee, ben nereden gireceğim içeri? Şuradan dolanayım. Ya da şuradan çıksam. E, buradan çıkamıyorum ya. Gideyim ileriden dolanayım bari. Tam orası gölge. Aleykümselam Aziz Karaca ve diğer arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Duvardan geçemiyorum içeri. Şuralar, şuralar, şuralar boş, görüyor musunuz? Bakın. Toz. Kolay gelsin, kolay gelsin. Nasılsın? İyi misin? Sadık Karpuz Bey kolay gelsin.
Sağ ol.
Nasıl gidiyor?
İyi Kerem Usta.
İyi misiniz?
İyi olmaya çalışıyoruz.
Düdüt.
Evet, joystick levye arkadaşlar, bu iki bin on yedi mi iki bin on altı mı bir makine. Cillop gibi vallahi tertemiz. Daha daha gıcır gıcır arkadaşlar. Güzel makine, güzel, çok güzel. Hastayım vallahi. Yani hastayım derken öyle hastasına değil, makineye hastayım. Şu an yanına dolanıyorum müsaadenizle. Bahçeye bir gireyim arkadaşlar. Artık yaşlandım, duvardan atlayamıyorum. Gerçekten güzel makine J C B. Temel atma videosu, temel atma videosu. Temel değil de şurada ileride, ileride pompa çalışıyor ama dördüncü kata. Dördüncü kata. Sesim çıkmıyor mu? Akşam çok bağırdım ondandır. Yasin biliyorsun dün çok bağırdık. Yani artık yavaş yavaş çok fazla e, arada fark kalmıyor gibi. İkisi de güzel makine. Özellikle sıfır olduğu zaman. Konumuza dönersek biliyorsunuz bu videoyu daha sonra e, yayında kalacak. İhtiyacı olan arkadaşlar da izleyecek öğrenmeler için. Burası ben dışarıdan dar görmüştüm ama bayağı genişmiş. Bayağı hareketli. Normalde sadece makinenin, sırf makinenin sürünerek ya da çok zor sığdığı yerlerde de e, bu işleri yapmak zorunda kalacak operatör olacak arkadaşlar. Fazla yaklaşmayalım değil mi arkadaşlar? Ezilebiliriz. Bağlantı zayıfmış. Dar yerde ustanın dikkatini dağıtırım. Duvara vurur. Tehlikeli olur. Olmaz. Başka bir zaman arkadaşlar olur mu? Tam tersi M S T'nin yakıtının da az olduğunu söyleyen arkadaşlar var.
Şuraya bir sor şuraya. Sadık Bey'e bir sor, bende yok. Oo, çok yaklaşma dayı, korkuyorum. Abo, oo, oo, oo. Tam burnumun dibinde, Allah sürttü. Eskavatörler on iki litrenin en az on iki litre yakıyorlar sanırım. Daha yüksek yakıyorlar. Arkadaşlar yeni bir operatörseniz en az bin beş yüz lira, yani çıraksanız, henüz çırak operatör. Yani yaşınız küçük, bekar, çırak, şantiyede kalabilecek. En az bin beş yüzden başlıyor. üç bin beş yüze kadar e, gidiyor buralarda. Değişik yerlerde daha ağır, daha e, ne bileyim böyle şekilli işlerde daha yüksek maaşlar da var biliyorum ama e, iyi bir operatör üç bin lira civarında, üç bin lira civarında maaş alıyor. Maaş üç bin lira. üç bin, üç. Bence iyi para. Bence çok iyi para. Ee, zaman zaman boş vaktiniz olabiliyor. Zaman zaman pazar gün dahi boş vaktiniz olmuyor. Çok yoğun oluyorsunuz ama zaman zaman da yer yer boş vaktiniz olabiliyor arkadaşlar. Mesela ne çekeyim? Başka? Tamer Usta'nın yanındaydım. Dün akşam üç dört defa yayına bağlandım oradan. İzlediyseniz. Yol çalışması, yol çalışmacılarının yanına gittim geçen gün. Hem de kırk kilometre öteye gittim. Ama maalesef e, bağlantıya izin vermediler ya da yayına izin vermediler arkadaşlar. İşte çekim ya. Pekala arkadaşlar, e, şu anda şeye geçiyorum. Natural Games kanalına geçiyorum. Lütfen oradan e, devam edelim. Oradan izlemeye devam edin beni. Yayın niye böyle ki? Duydunuz mu beyler? Hemen ana sayfanın ilk sıralarında sarı renkte bir kanal. Natural Games. Oraya geçiyorum. Oraya bekliyorum hepinizi. Natural Games'e.